Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber hayvanlarımıza alışveriş yaptık. Kedimiz için bir tane tırmal sopası, sopası aldık. Böyle altı yumuşacık bir tane tırmalama sopası. Üstü böyle gördüğünüz üzere tırmalama bir sopası. Böyle böyle tüylü bir tane bir şey yapmışlar böyle buraya. Bu da kedimiz. Karşımızda kedimiz.
Merhaba arkadaşlar. Ee, Defne'nin de dediği gibi bugün hayvan dostlarımıza küçük çaplı bir e, alışveriş yaptık. Şunun şöyle markası gözüküyormuş. Kaldıralım. Ee, şimdi şöyle, normalde bizim kedimiz biraz küçük ama, değil mi Defne?
Evet.
Büyüyünce ya da belki ilerleyen günlerde kullanır diye şöyle bir tırmalama sopası aldık.
Bir de balıklarımız için su motoru, dip temizleme, ko- kova doldurup kova boşaltan bir alet aldık.
Evet.
Bir tane de kedimize diğer videoda bunu görmüşsünüzdür. Kedimiz arkadaşlar o yemeği sevmedi mi bir şey mi oldu, o yemekten yemiyordu. Biz de ona başka bir tane yem aldık. İnşallah bunu sever diyoruz. Bir tane de
İstersen şey yapalım, arkadaşlar da hem görsün, ee, bir iki kaşık mama koyalım buraya, o mamadan kaşıkla.
arkadaşlar bir de şunu da anlatayım. Bir de ödül maması gibi bir şey var. Böyle şöyle bir tane ödül mamamız var.
İstersen şey yapalım, ee, şu küçük e, poşetteki mama, açık mamadan buna koyalım.
Bir de bunu da tanıtalım.
Tamam, şunu koyalım.
Bunu da arkadaşlar bu da sütlü, besleyici sütlü bir mama. Ama sütleri azıcık kedilere sağlıksız gibi olduğu için buna azıcık sağlık falan eklenmiş.
O toleranssız olduğu için süt kadar sağlıksız değilmiş.
Güzel falan olmuş. Evet.
Arada böyle ödül e, maması şey gibi yapabiliriz diye düşünüyoruz. O yüzden aldık. Gerçi içeriğini tam okumadık. İyice bir araştıracağız. Eğer uygunsa vereceğiz. E, şimdi bizim e, kedimizin çok fazla yemek yediğini düşünmüyoruz.
Evet.
E, o yüzden de böyle bir değişik bir mama aldık. Denemek amaçlı böyle yarım kiloluk. Eğer severse mamasını değiştireceğiz. Aslında veteriner vermişti bize o mamayı. En güzel mama, en, en kaliteli mama o diye vermişti. Gerçekten de araştırdığımızda çok güzel olduğunu gördük. Ama e, ya kedide iştah yok, ya o kadar yiyor ya da böyle yemek için ekstradan şeyler istiyor diye düşündük. E, şey yapmaya karar verdik. Şimdi bu mamanın üzerine e, şöyle bir ıslak mama aldık ki e, belki onun şeyini, tadını belki güzelleştirir.
Ben sıkabilir miyim?
Ve e, yemesini kolaylaştırır. Şöyle ben açacağım arkadaşlar ıslak mamadan.
Anne ben sıkabilir miyim?
Üzerine dökeceğim. Efendim?
Ben sıkabilir miyim?
Tabii sıkabilirsin Defne. Açayım ben bir.
Tamam.
Ee, belki dedik büyük bir ihtimalle yer diye düşündük. Ee, çünkü o da böyle iştahlı iştahlı çok böyle yemeyince insan da böyle tedirgin oluyor değil mi Defne? Bir şey olacak, hasta olacak, e, formdan düşecek diye.
Evet. <laughs>
Normalde çok uyuyor. Bir de havalar da çok sıcak olduğu için herhalde büyük bir ihtimalle ondandır diye düşünüyoruz inşallah.
Evet.
Al anneciğim.
Mamamızı böyle azıcık dökelim.
Evet. Evet, dökelim, bir de kaşıkla iyice mamasını yedirelim.
Tamam.
Böyle yarım kiloluk bir deneme e, maması arkadaşlar.
Koyalım.
Evdeki o diğer mamayı beğenmedi mi diye düşündük ama gerçi bu mamaya da pek pas vermedi. Belki de dedim bunu böyle iştah, iştahlı iştahlı yer diye düşündüm.
Dur şurayı da yapalım. Şöyle alalım.
Bence bir iki tane sıkım daha koyabilirsin Defne.
Tamam, tıkım daha koyalım.
Ama iyice e, şey katı mamayla karıştırmalısın ki hepsini yesin.
İki. Yapma. Yemeyelim önce.
Şöyle karıştır Defneciğim.
Karıştıracağız. Kapatalım bunun kapağını.
Tamam, kapatalım anneciğim. Sen e, iyice karıştır o gelmeden.
Geldi hele.
Şimdi inşallah yer arkadaşlar. Çünkü çok endişelendirmişti beni. Gerçi evdeki herkes yediğini düşünüyor. Bir ben belki anne olarak, anne içgüdüsü vardır ya arkadaşlar, bol bol herkes yemek yesin diye. Şöyle.
Buralar karışmadı ama.
Tamam, belki kokusu gitmiştir ona da.
Koyalım mı? Çekelim mi?
Hı hı.
Yiyor.
Evet arkadaşlar.
İştahlı. Ve acaba bunun tadı mı güzel yoksa yemin mi?
Yok ya, yemi de ben tek başına böyle normal ıslak mama gibi yer mi diye düşünerek aldım. Ama demek ki iştahı yok ya da o kadar yiyebiliyor. Değil mi Defneciğim?
Böyle gösterelim.
Şöyle bakalım arkadaşlar.
O sırada biz de boş durmayalım. Bunları açalım.
Evet, e, bizim daha önceki videolarda gösterdiğimiz bir akvaryumumuz vardı.
Göstereyim. Arkadaşlar bir şey soracağım. Kedi balıkları umursamadı bile.
Evet, e, umursamadı.
Arkadaşlar bizi...
Kuşları umursamadığı kadar balıklar da hiç umurunda olmadı.
Bence bunu çıkarmaya gerek yok.
Evet, gerek yok. Yarın arkadaşlara koyarken e, şeyimize, balıkların içine o zaman gösteririz.
Arkadaşlar. Kedi sinekten korkuyor.
Evet.
Balıktan korkuyor, kuştan korkuyor. Diğerleri ona saldırıyor. Kedi korkuyor. Böyle bir kedi yok ya.
Maşallah. Ay, özür dilerim Defne. Maşallah benim oğluma bakar mısınız arkadaşlar? Çok şükür ki böyle iştahlı iştahlı yiyor.
Ay, benim çok güzel yiyor.
Önemli olan onun böyle iştahlı iştahlı yemesi.
Tadını sev.
Ama inşallah kuru mamayı da böyle iştahlı iştahlı yediği zamanları da göreceğiz.
Daha
Bence yeter Defne. Onu yesin. Zaten yarım çay kaşığı kadar günlük e, yeme ihtiyacı oluyormuş.
Tamam.
Onların
Bizimki hiç yemediği için yarım kaş çay kaşığını götürür. <laughs> İşi zannediyorum.
İstersen o şey mamamızı da kuru mamamızı da kapat Defneciğim.
Şöyle
O deneme amaçlı başka bir marka aldık. Yani o da bu da iyi bir markanın e, bir ürünü.
şöyle kapat.
Ama şey nedir onun adı?
Bir şeye bakayım.
Onu da yemedi.
Kelebek şeker.
Evet.
Kelebek kelebek şeker.
Kelebek şekerli, şekilli.
Ay şeker. <laughs> Şekilde.
Şu öbür şu beyaz dolabın üstüne koy istersen yanımıza.
Tamam.
Dökmeden koyabilir misin?
Koyalım.
Biz mesela şu tırmanma sopasına da pat diye atlar diye düşünmüştük ama
Evet. Arkadaşlar biz bir tane ev almayı düşünmüştük. Yavru olduğunca hiçbir yeri daha zıplaması falan zor olur diye o evleri almadık. Biraz büyüyünce, olgunlaşınca o evi almayı düşünüyoruz.
evet, o evi de kışın alırız. Sıcak sıcak içerisine girer oturur diye düşündük.
Kahve de içer.
Evet.
Benim oğlum çay da içer.
<laughs> Ama zemini de çok güzelmiş değil mi Defne? Sıcacık.
Ben zeminle boyalım. Ben zeminle koyu açık oynuyorum.
Evet, çok güzelmiş. Yumuşacık.
Ben olsam kedi olsam direkt buna bakardım ya.
Evet Defneciğim. Bir de şunu aldık. Ee, akvaryumumuzun temizlenmesinde bazen insan üşenebiliyor. Bugün temizleyeyim, yarın temizleyeyim diye böyle e, şey yapabiliyor insan. E, zamanı atlayabiliyor. Bu e, şeymiş arkadaşlar. Neydi Defne bu?
Suyu alıyor, aşağı indiriyor.
Evet. Evet.
<laughs>
Devir daim yapıp şey e, kirli suyu boşaltmamızı kolaylaştıracak. Gerçekten güzel bir pompa bu da.
Evet.
İnşallah e, balıklarımızı daha böyle sık değiştirebileceğiz. Gerçi çok sık değiştirmeye çalışıyorduk ama
Anne. Bu, bu mamamızı neyle karıştıracağız?
o mamayı okumadık daha. Onu pet shop'taki amca güzel diye verdi ama evet.
Guluk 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 bir şey geliyor guluk guluk.
Evet, onun içinde süt varmış ama e, zararlı değilmiş o süt. Normalde süt içmeyi seviyor ya kediler.
Süt içebiliyor muyuz?
Ama inek sütü içince böyle rahatsız olabiliyorlar. Ama o şeyde her şey böyle seyreltilmiş ve e, kedilerin e, rahatsız olmayacağı şekilde yapmışlar. Bir de bu mamaların şeyini beğendim ben. E, nedir onun adı? E, üstlerini kapaklarını çıkartıp mesela az koyup daha sonrasını kapatıp şey buzdolabında muhafaza edebiliyormuşsun.
Evet.
O kısmını sevdim. İnşallah bizim kedimizi de e, böyle e, azıcık azıcık karıştırarak yedirip belirli bir kiloya ulaştırmayı planlıyoruz.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Diğer
İnşallah düşündüğümüz gibi olur.
Arkadaşlar diğer kapı olmadı deyince kırıyoruz kırıyoruz. Balkondan bir tane mandal alıyoruz, kapatıyoruz. Buzlukta Mavile ediyoruz.
Evet, daha önceki şeyimiz e, ödül mamamızı öyle yaptık. Kıvırdık kıvırdık kıvırdık. Sonra bir tane çamaşır mandalıyla bağladık.
Bu işi hallettik biraz.
<laughs> Evet, öyle de buzdolabına koyduk. Öyle birkaç gün muhafaza edip şey nedir onun adı?
Uydur uydur dur.
Ee, katı mamasının üzerine dökerek yedirdik. Ama bakar mısınız arkadaşlar? Gerçekten.
Vay be.
Paspas oğlum. Paspas'ın şu anda ismine tepkisi yok.
Arkadaşlar. Yok.
Gerçi hiçbir şeye tepkisi yok.
<laughs> Yatmaya tepkisi var. Arkadaşlar bir tane tırmalama sopası alıyoruz en kalitesinden. Gidiyor sepetin tırmalama sopasıyla oynuyor.
Evet. Bir de oyuncak da aldık. Bir önceki videomuzda açmıştık arkadaşlar ama hiç oynadı mı?
Sonra, sonra da çamaşırla oynuyor.
Evet. Hiç oynamadı. Ama çok sıcakmış ya. O yüzden şey yapıyormuş. Uyuyormuş günün belirli bir kısmında.
Evet. Bir de cinsi öyleymiş herhalde.
Evet, cinsinden kaynaklı da biraz böyle ağır bir kediymiş.
Maşallah. Maşallah.
Ee, ama işte aç kalsın istemiyorum. İnşallah bu beslenme sorununu bu şekilde gidermiş olacağız, değil mi Defne?
Maşallah. Yedi bitirdi hepsini.
Evet, ben çok rahatladım. Gel, sen yemek yemiş kadar rahatladım biliyorsun değil mi Defne?
<laughs>
Çünkü onun aç olduğunu biliyordum. Belki de şey diye düşündüm hep. Aç olduğu için mi acaba oynamak istemiyor diye de düşünüyordum.
Evet, şöyle düşünebiliriz. Böyle de düşünebiliriz. Şöyle de düşünebiliriz. Ama kendimizi en çok biz düşünüyoruz.
Evet, o çok tatlı değil mi Defne?
Önce kaşığı yemeden bence bir...
Biz, biz mesela bugün dışarı çıkacaktık. Hep birlikte dışarı çıkacaktık.
Evet.
Sonra dedik ki abla gelsin biz sonra çıkalım. Değil mi? Onu evde yalnız bırakmaya kıyamadık henüz.
Arkadaşlar biz ne yaptık biliyor musun? Ona nasıl tepki vermek için istedi. Saklandık. Bir bakalım miyavlayacak mı, ağlayacak mı diye. Ağlamadı.
Ağlamadı ama bizim girdiğimiz ve kapısını kapattığımız odanın önünde bekledi.
Evet.
Büyük bir ihtimalle bizim orada olduğumuzu biliyordu.
Şimdi yat. Şimdi yemeğimizi yedik, yatma zamanı. Uyku.
Ay çok şükür biraz yemeğini yedi arkadaşlar. Şöyle yakışıklı prensimizi göstereceğim size. Bakar mısınız şunun güzelliğine arkadaşlar?
Tatlı. <laughs> Mama koktun bir.
<laughs> İyi iyi mama koksun ağzı. Şey yapalım Defne. E, veda edelim istersen arkadaşlara.
Evet arkadaşlar. Videomuza like atmayı ve abone olmayı, kendinize de çok iyi bakmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza destek olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.
Bay bay.
Bay bay.